Ne kadar uzun zaman olmuş masumiyetimizi kaybedeli. Gülüşümüzü, dostluğumuzu, sevdamızı kaybedeli ne kadar uzun zaman olmuş. Biz umutla aşkımızı büyütürken meğer kötülük yanı başımızdaymış. Kötülük anılarımızda, evimizin etrafında, hayatımızın yanı başındaymış meğer ama haberimiz yokmuş. Hani bana demiştin ya, anılarımız bu kadar eski, bu kadar güçlü olduğu sürece kimse bizi ayıramaz diye. İşte ben bunun için yaşıyorum Aslı. Ne olursa olsun. O Varnalılar hangi kötülüğü yaparlarsa yapsınlar, hangi yalanı söylerlerse söylesinler, ben bizi ayırmalarına izin vermeyeceğim. İşte bu yüzden eğer ben bu intikam savaşına girdiysem senin elini tutup çıkacağımı bildiğim için girdim. Bize bu kötülüğü yapanlar ne kadar güçlü olurlarsa olsunlar, ne kadar hain olurlarsa olsunlar bedelini ödeyecekler. Çünkü zaman Aslım, zaman aşkımızı değiştirmedi ama maalesef dünyamızı değiştirdi.
Yaşanan bunca şeyden sonra geçmişi terk etmek ne kadar zor olabilir ki dedim kendime. Şimdi de elim gitmiyor. Ama geçmiş hatıraları taşıyacak gücüm de kalmadı. Bu mahalledeki o mutlu çocukluk anılarımızı düşünmeye gücüm kalmadı artık. Sen gittikten sonra çok şey değişti Kadir hayatımızda. Değişmeyen tek şey aşkımız. Bunu düşünmek acıdan başka bir şey vermese de bana vazgeçemiyorum. Ama artık imkansız olduğunu da biliyorum. Varnalıların gelini. Aslı Varnalı olduğum için değil, pişman olmamak için buna inanıyorum. Çünkü eğer imkansız olduğuna inanmazsam seni sevdiğim için pişman olacağım Kadir.
Bana sormuştun ya hani mapushane zor mudur Yahya Baba diye. Bak kendin gör evlat. Burada güneş bir duvarın ardından doğar, bir duvarın ardından batar. Yani düşmanının ne zaman uyuduğunu göremezsin, ne zaman uyandığını bilemezsin. Bu ne demektir bilir misin? Kahırdır evlat. Seni yiyip bitiren bu kahırdır. Ay, ay. Mapusluk zor mudur? Zordur be. Eğer buraya düştüysen her şey zordur evlat. Hasret zordur, unutmak zordur, beklemek zordur. Beklemek en zorudur, anlıyor musun? Ama ben de Yahya Aldemirsem son nefesimi vermeden o Varnalılara yaptıklarının hesabını soracağım. Bana yaptıklarının, oğluma yaptıklarının, sevdama yaptıklarının hesabını soracağım, anlıyor musun? Ee bu kadar volta yetmedi mi gençler? Hadi bakalım biraz spor.
Eskiden bu manzaraya baktığımda ne kadar yalnız olduğumu hissederdim. Bu koca ev, bu zenginlik, bu güç. Bir Varnalı olarak doğdum ben. Ve Varnalı olarak doğmanın ne olduğunu çok geç öğrendim. Yalnız olmak demekmiş. Ve sen bu evdeyken ben kendimi bir tek an bile yalnız hissetmedim. Şimdi sen söyle. Seni kaybedip tekrar o yıllarca boğulduğum karanlığa mahkum olur muyum? Olamam Aslı. Ne Kadir, ne babam, hiç kimse, hiç kimse beni o karanlığa tekrar itemez. Gerçekleri öğrenince belki benden nefret edeceksin. Ama Han Varnalı olmanın bana öğrettiği bir şey varsa, o da sahip olduğun şeyleri kaybetmemek uğruna ne yapman gerekiyorsa yapabilmektir. Hem de sonucu ne olursa olsun.
Bak evlat, dostlar görünür, düşmanlar pusuya yatar. Son voltan dışarıda onlarla. İnsanoğlu her şeyi unutur da ihaneti unutmaz.
Aşk, sevda, onu unutur mu peki?
Altı yıl Aslı. Altı yıl bekledim ben seni.
Boşa beklemişsin.
Babama benzemişim değil mi?
Belki Han da onu yeniden hayatımıza sokmandan korkuyordur ha?
Belki de gerçekten masumdur.
Sen benim hayatımı tam burada mahvettin. Ben de senin elinde ne var ne yoksa alıp bu hesabı tam burada kapatacağım.
Bu iş burada bitmedi.